Buraya Berra. Beni öğretmene söylediğin için seni mahvedeceğim. Öğretmenim çok mu oldu? Çıkın öğretmenim. Yoksa saldırırım. Berra sen bittin. Aa! Ah! Ne yapıyorsun be? Ay! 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 Bu kadarı fazla. Bu ne? Ah!
Evet doğru. Hakikaten tam bir şey. Dokunulmayan yani bir
İyi misin?
Evet doğru.
<laughs>
Güzel bir şey.
Seni mahvedeceğim. Bu sefer sen işte battı. Öldü.
Ya aynen bir de
Değil mi? Şükür. Kalemi.
e,
Aa, güzel bir şey. Ebubekir. Ebubekir Ziyagil. Onu öldürdüm değil mi? İyi oldu. Tamam şimdi yazı yazabilirim. What? O adaylık bile yapmış. Ölmemek için. Ne yaptım? Öldü. Bu değilmiş. Orada.
ne düştü?
George. George.
Tabii ki var. Aynen oradan oradan sipariş alma da var. Oradan da hızlı serviste.
Sinirlerime hakim olamıyorum. Ve bunun üzerine atlayacağım. Tekrar. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Ay, bura niye kapandı ya?
Evet benim de
Hocam. Hocam. Aa! Ah! Yardım edin. Bari çorabımı alayım. Ah! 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 Ah, ne olur. Ah!
Yaklaşma bana. Demek sendin. Demek sendin. Demek sendin Mila. Sen bittin Mila. Şimdi sen bittin. Hazır mısın? Üç, iki, bir. Bitti. Doğrusu böyle yani. Görüşürüz.